Gördüğünüz gibi Pelin'le elinin izini çizdik ve Pelin kendisi bu çivileri çaktı. Pelin henüz beş buçuk yaşında. Demek ki e, filografiyi herkes yapabilir, öğrenebilir ve zevkle çalışabilir. Küçük olduğu için biraz e, eli ağırdı, çivi çakma ona zor geldiği için. Şimdi ben devam edip bitireceğim. Ondan sonra örgü işlemini yine Pelin'le beraber yapacağız.
Evet, elimizin sahibi de geldi. Şimdi Pelin isterse yan tarafa bir kalp, çiçek, papatya, herhangi bir şey de onun kendi çizimiyle yanda çalışabiliriz daha sonra. Bu panomuzun arkasına bugünün tarihini hatıra kalsın diye Pelin'le birlikte imzamızı atarız. Bunu da işlevi olan bir şey haline dönüştürebiliriz. Alt kısmına kancalar takabiliriz. Veya yine çivileri kullanarak birkaç tane çiviyle çivilerin kafasını geniş olanı tercih edip bunu bir anahtarlığa dönüştürebiliriz. Ve kapımızın yanında girişe asıp anahtarlarımızı üzerine takabiliriz. Hem işlevi olan hem kendi yapmış olduğumuz bir şey haline getirip evde kendi resmimizi seyrederiz.
Evet, son çivimizi de çakıyoruz. Bir sonraki dersimizde de gördüğünüz gibi Pelin'in el izini bitirdik. Şimdi bunu Pelin'le birlikte ikinci dersimizde öreceğiz. Görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.